Bugüne bakmak ve bundan sonrasına dair fikir yürütme konusunda bizimle beraber düşüneceğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir kez daha hoş geldiniz. Az önce de bahsedildi. yirmi dokuzuncu yılı Uğur Mumcu'nun bir bombalı saldırıyla aramızdan alınmasının. Yaşasaydı seksen yaşında olacaktı. Hala üretken bir yaşta olacaktı. Yaşasaydı birçok yolsuzluğu, usulsüzlüğü, karanlık ilişkiyi daha ortaya çıkaracaktı. Yaşasaydı belki Türkiye bugün olduğu gibi bir ülke olmayacaktı. Mutlaka o kalemiyle, aydın kişiliğiyle olayların seyrine yön veren sınırlı sayıda isimden bir tanesi olacaktı. Ancak bir bombayla aramızdan alındı, bizden kopartıldı. Dava kısmen e, aydınlatıldı gibi gözükse de aslında hala karanlıkta kalan pek çok siyasi cinayetten bir tanesi. Araca bombayı koyan Oğuz Demir hala kayıp, bulunamadı. Davayı aydınlatmak isteyenlerin önünde hep bir kalın duvar oldu. Ailesi, başta Güldal Mumcu, oğlu Özgür Mumcu ve kızı uzun süre davayı aydınlatmak için seferber olan geniş bir hukukçu heyetiyle birlikte çaba gösterdiler. Hatta Güldal Mumcu o duvarın, karanlığı örten o duvarın yıkılması için en yoğun çabayı gösteren isimlerden bir tanesiydi. Ancak o duvardaki tuğla çekilmedi ve karanlık bir türlü tam anlamıyla aydınlığa kavuşturulmadı. Cinayeti Tevhid Selam Kudüs Örgütü adlı bir örgütün işlediği ortaya çıkartıldı, söylendi ama gerçekte öldür emrini kimin, neden verdiği kamuoyu vicdanını rahatlatacak seviyede ve şekilde aydınlatılmadı. Uğur Mumcu yaşasaydı farklı bir Türkiye olacaktı. Ancak Uğur Mumcu ölümüyle dahi, ailesinin onun mirasını e, taşımasıyla dahi bugünleri aydınlatmaya devam etti. İletişim fakültelerinde anlatılan o kuramsal, evrensel gazetecilik ilkelerini Türkiye'de pratiğe dökmüş ve gündelik gazetecilik pratiklerine nakşetmiş bir kişi olarak sonrasında çok sayıda genç gazetecinin yetişmesine aslında katkı sağladı, bu dünyadan ayrılsa dahi.
Biz de bugün Uğur Mumcu'yu kısaca hatırlayacağız, anacağız. Ancak aynı zamanda Uğur Mumcu sonrası Türkiye'de ve günümüzde güncel gelişmeler çerçevesinde nasıl bir medya iklimi var? Nasıl bir gazetecilik ortamı var? Bundan sonrasına dair neleri tahayyül edebiliriz, neleri düşünebiliriz? Biraz da bunu konuşmak istiyoruz. İki tane çok kıymetli isim var. Ceren Sözeri, Evrensel Gazetesi köşe yazarı, aynı zamanda doçent doktoru olarak Galatasaray Üniversitesi'nde öğretim üyesi ve Tolga Çevikel, kendisi de doçent doktor, Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde çok sayıda yetkin ismin yetişmesine katkıda bulunan, akademik çalışmalarıyla da Türkiye'deki gazetecilik iklimine dair önemli saptamalarda bulunan iki isimle beraberiz. Uğur Mumcu gazeteciliği deyince aslında Türkiye'de araştırmacı gazetecilik denince ilk akla gelen isimden bahsediyoruz. otuz yıl önce aramızdan alınmış olabilir fakat yazılarıyla ortaya çıkardığı usulsüzlük, yolsuzluk ve kirli ilişki ağlarıyla bugüne ışık tutuyor diyoruz. Kısaca hatırlamak gerekirse, kariyerinin başlarındaki aslında Uğur Mumcu bir hukukçuydu. Çoğunuz bilirsiniz. Uğur Mumcu Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bir araştırma görevlisiydi. Lakin on iki Mart sürecinde akademiyle ilişiği kesildi ve gazetecilik kulvarına saptı. Neyse ki saptı ve belki de Türkiye'ye çok daha faydalı ve etki alanı çok daha geniş bir isim olarak kendini tanıttı. Ee, kısaca hatırlayacak olursak çok fazla olayı aydınlattı ancak kariyerinin başlarında gazeteci Altan Öymen'le birlikte bir mobilya dosyası, Anka Haber Ajansı'nda çalışıyorlardı o dönem. Mobilya dosyası ismiyle bir yolsuzluk dosyasını çıkardılar ortaya. İsmi e, mobilya dosyası, ne var bundan ne çıkar denir ama Türkiye'de araştırmacı gazeteciliğin simge çalışmalarından bir tanesidir. Çünkü Süleyman Demirel'in yeğeni Yahya Demirel'in üst düzey bir siyasetçinin, Türkiye'de en üst makamlara yükselmiş bir siyasetçinin aile üyesinin aslında nasıl bir yolsuzluğa bulaştığını ortaya koyan bir çalışmaydı. Ardından rabıta çalışması, siyasal İslam'ın bu topraklarda yavaş yavaş nasıl serpildiğini, bu çerçevede uluslararası sermaye çer-, sermaye odakları ki Suudi sermayesi ve Türkiye'deki resmi kuruluşların nasıl işbirliği içinde olduğunu faş etti. Silah kaçakçılığı ve terör dosyası Türkiye'deki terör eylemlerinin uluslararası silah kaçakçılığıyla nasıl fonlandığını ve bu sürecin ulusal ve uluslararası nasıl bir şebeke tarafından e, gerçekleştirildiğini ortaya koydu.
Aynı zamanda Papa ve Ağca dosyası yeniden belki Uğur Mumcu el atmasaydı, üzerinde aylarca Türkiye'de ve yurt dışında çalışmasaydı karanlıkta kalabilecek kirli ilişki ağlarını ortaya çıkardı. Dolayısıyla Uğur Mumcu'nun yaklaşık otuz sene önce sonlanan çalışması bugün hala devam eden birçok kronik sorunun köklerini, kökenlerini tanımak, anlamak konusunda bize yol gösteriyor. Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı tarafından yayınlanan kitaplar ki Uğur Mumcu yaşarken yirmi beş kitaba imza atmıştı gündelik gazetecilik faaliyetlerinin yanı sıra. UMAK onun e, hayatını kaybetmesinden sonra yazılarını derledi, kitaplaşamayan çalışmalarını kitaplaştırdı. Yaklaşık kırk kitapta o aramızdan ayrıldıktan sonra e, bize sunulmuş oldu. İşte bu kitaplar sayesinde geçmişi anlamak, geçmişle bugünün bağlantısını kurma konusunda önemli bir fırsat e, sahibi yaptı Uğur Mumcu ve arkasından onun mirasını sahiplenen isimler. Az önce de bahsetmiştim. İki değerli akademisyen Ceren Sözeri ve Tolga Çevikel bizlerle birlikte. Onlara sorarak başlamak isterim açıkçası. Uğur Mumcu e, aşağı yukarı aynı kuşaktan kişileriz. Belki birkaç yaş fark var. Bizim kişiliğimiz, fikir dünyamız şekillenirken aramızdan alındı. Ancak sanırım üzerimizdeki etkisi, kariyerimizdeki etkisi, gazeteciliğimizdeki etkisi, olaylara bakışımızdaki ve diyalektik eleştirel yaklaşımımızdaki etkisi ve imzası tüm hayatımıza yön veren sayılı, sınırlı sayıda isimden bir tanesidir. Ceren Sözeri, Uğur Mumcu Türkiye gazeteciliği için ve Ceren Sözeri için ne demektir?
E, merhaba herkese tekrar. E, Uğur Mumcu aslında e, evet bizim düşüncelerimizin şekillendiği bir dönemde e, öldürüldü e, ve hepimiz onun e, hani öldürüldüğü zamanı, sonrasındaki cenazesini hatırlıyoruz. Ve sanıyorum bu dönem medyada olan pek çok gazeteci için de e, gazeteci olma sebebinden, sebeplerinden bir tanesidir. Çünkü öylesine büyük bir sevgi gösterisi, öylesine büyük bir boşluk. E, ben de dahil olmak üzere pek çok insanı gazeteci olmaya, e, doğruları yazmaya e, sevk eden e, bir insan. Gazetecilik eğitimi almaya başladıktan sonra ise e, ki veya gazeteciliğe başladığımız zaman benim için doksanların sonları iki binlerin başına denk geliyor bu. Ee, Uğur Mumcu'nun aslında geçmişte uyardığı her şeyin, işte medyanın nasıl holdingleştiğinin, e, nasıl yozlaştığının her birini birer kere görerek bir de yaşayarak e, şey yapmış olduk, e, anlamış olduk. Ee, şöyle bir şey vardı, bizler üniversite öğrencisiyken e, hep bir gazetecilik derslerinde Uğur Mumcu ve Abdi İpekçi gazeteciliği. Bunlar aslında ikisi farklı şeyleri temsil ediyorlar. İşte Abdi İpekçi gazeteciliği, işte bir haberi mutlaka birkaç kaynaktan doğrulatmaktan tutun da hani haberin ayakları yere bassın, sağlam bir haberciliği temsil ederken bir genel yayın yönetmeni olarak e, ve köşe yazarı olarak da sürekli barış, demokrasi e, ve işte toplumsal barışın altını çizen bir e, genel yayın yönetmeniyken Uğur Mumcu'dan bahsettiğimizde ise her zaman yine tabii ki demokrasi vurgusu e, ayrı ama her zaman bilgi ve belgeye dayalı e, habercilik, yani araştırmacı gazetecilik kavramı seksenlerde aslında Türkiye'de e, yerleşmeye başladı. Yani öncesinde hatta öyle tartışmalar da vardı. Bunun normal gazetecilikten ne farkı var diye. Ama araştırmacı gazetecilik gerçekten Uğur Mumcu'nun yaptığı şekliyle, yani o dosyaların birebir peşine düşüp, e, insanların peşine düşüp, o kaynaklara ulaşıp ve onları bir süzgeçten geçirip, bir gazetecilik süzgecinden geçirip, tabii burada hukukçu olmasının da çok büyük bir avantajı e, vardı. Bu süzgeçten geçirerek e, sunma ve bunu aslında geriye dönüp geçmiş yazılarına baktığımız zaman hep şöyle bir şey oluyor. Yani aslında bugün de olan her şeyi zaten o gün yazmış. Yani yazılarının da bir anlamda çok güncel olduğunu e, görüyoruz. Şöyle bir yazısına rastladım. E, bin dokuz yüz seksen iki yılında TÜSİAD üyeleri e, şimdi The Marmara Oteli olan o zaman Etap Marmara Oteli'nde bir toplantı düzenliyorlar. Toplantıda tam işte on iki Eylül sonrası toplantıda Uğur Mumcu demokrasi anlatıyor diye demokrasi kavramı etrafından e, bir konuşma yapıyor. Ve tabii ki hani <laughs> iş insanları var karşısında ve bunlara dönüp diyor ki e, keşke sizin sahip olduğunuz özgürlüklerin bir kısmı da emekçilerin de olsa, keşke emekçilerin hakkını da kendi özgürlükleriniz kadar sahiplenseniz gibi bir söz söylüyor. Ve bunun üzerine tabii salonda kıyamet kopuyor. Ee, işte bağıranlar, çağıranlar, sahneye yürüyenler vesaire. E, Abdi İpekçi de var, pardon öz-, özür diliyorum, seksen iki değil, yazıyı yazdığı yıl seksen iki, yetmiş dokuz yılı. Ee, Abdi İpekçi de var. Abdi İpekçi söz istiyor, ee, ve hani o şeyde, o gürültü içerisinde diyor ki Uğur Mumcu'nun söylediği her şeyin altına imzamı atıyorum. Bu sefer daha da büyük bir şaşkınlık, e, oluyor. E, ve hani o salondan çıkıyorlar, diyor ki beş gün sonra bunu yaz, bu, bu olayın olduktan sonra beş gün sonra, e, Abdi İpekçi'yi öldürdüler.
Abdi İpekçi'yi öldürdükten sonra, yani aslında Uğur Mumcu gazeteciliğinin bugün neden, e, bugün neden böyle bir gazeteciliğe ihtiyacımız olduğunun altını çizmek için söylüyorum. O Abdi İpekçi'nin e, kimin öldürdüğü, nasıl öldürüldüğü konusunun peşine düşüyor Uğur Mumcu. Yıllar boyunca bunu yazdı. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında aynı zamanda Milliyet Gazetesi Abdi İpekçi'nin öldürülmesinin hemen ardından Karacanlar'dan e, Doğan grubuna, Aydın Doğan'a, o zaman e, daha e, işte bir Tofaş bayiliği yapan bir sermaye derken ona satıldı ve yıllar boyu yazdığı yazılarda e, Milliyet Gazetesi'nin Abdi İpekçi'yi yeteri kadar sahiplenmediği ve bu cinayetin peşine düşmediğini yazmıştı. Kendisi düştü ama seksen dörtte B B C'ye bir şey yapıyor, bir söyleşisinde e, şunu söylüyor. Yani ben diyor beş yüz sayfa Abdi İpekçi cinayeti iddianamesini o beş yüz sayfayı en az yirmi kere okudum. Ee, bunun içinden bir ipucu aramaya çalıştım ve bu çabasının sonunda İpekçi cinayetine, e, yeniden, o dosyayı yeniden açtırıyor. E, Ağaca ile röportaj yapıyor. Şimdi e, Adnan Gerger, Uğur Mumcu'yu kim öldürdü diye bir kitap yazdı. İçinde bu Umut Operasyonu'nun da dahil olduğu, böyle iddianamesinin de dahil olduğu ifadelerin hepsinin olduğu kalın bir kitap. Orada şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki Abdi İpekçi'nin öl-, şey, cinayetin aydınlatılabilmesi için Uğur Mumcu o kadar çok çaba sarf etti. Fakat Uğur Mumcu öldükten sonra biz o gazeteciliği nasıl yapacağımızı bilemedik. Yani her birimiz Uğur Mumcu'yu örnek alarak yetiştik ama onun gazetecilik sezgisi, onun bilgisi ve onun çalışkanlığı hiçbirimizde olmadığı için hatırlarsınız belki Umut Operasyonu ile ilgili o dava sürecini, hala Can'ın da söylediği gibi kapanmış değil. Ee, sürekli bir kaotik, yani hani herkesin bir yere çektiği, kimin olduğu, işte hani Selam Tevhid, e, örgütü var ama bir taraftan İsrail, e, istihbaratçıları işin içinde bir türlü ve Adnan Gerger şunu söylüyor: Uğur Mumcu cinayetinin aydınlatılabilmesi için, e, Uğur Mumcu gibi bir gazetecilik gerekiyordu. Biz aslında bundan, e, mahrum kaldık. Ve bugün, e, yarın yirmi dört Ocak Uğur Mumcu'nun ölüm yirmi dokuzuncu ölüm yıl dönümü. Geçen hafta çarşamba günü de Hrant Dink'in on beşinci ölüm yıl dönümüydü. Şöyle bir hatırlatmayla bitireyim ben buradaki, e, şeyi, e, söz hakkımı. Hrant Dink'in, e, öldürülmesinin ardından yine benzer, yani Adnan Gerger'in söylediği aslında Uğur Mumcu cinayeti, o suikast bir dönüm noktasıydı. Ondan sonra bütün bu faili meçhul, aslında faili belli cinayetlerin her birinde, e, böyle bir takım kafa karışıklıkları yaratıldı. Kimin ne olduğu belli değil. Herkes devlet içerisinde, yani için içinde devletin parmağı olduğu bilindiği halde herkes bunu kendi içerisinde bir takım kliklere mal ederek, e, şey yapmaya çalıştı, bunu çözmeye çalıştı veya anlatmaya çalıştı. Ve o dönemin, yani doksanların sonlarından iki binlerin artık, e, başlarına kadar, e, Hürriyet Gazetesi'nin, yani ana akım, e, amiral gemisi Hürriyet Gazetesi'nin başında olan Ertuğrul Özkök, şimdilerde emekli ama, e, sanıyorum pek de emekli olmak istemiyor. E, o şöyle bir şey söylemişti, doksanların sonlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Artık Uğur Mumcu ve Abdi İpekçi gazeteciliğini müzeye kaldırma vakti geldi. Artık başka türlü bir gazetecilik yapmalıyız. Artık insanlar bunu okumaktan sıkıldılar. Artık hayat tarzı, artık neşeli haberler, e, yapmalıyız diye. Ve bunun ardından da e, hani Hrant Dink'i ölüme götüren süreçte iki bin dörtte Hürriyet Gazetesi'nde yayınlanan, e, Sabiha Gökçen'in, e, Ermeni bir yetim, e, Hatun Sebilciyan olabileceğine dair iddianın haberleştirilmesinin arkasından Hrant Dink'i ölüme kadar götüren süreçte eğer Uğur Mumcu gibi gazetecilik yapılabilseydi, yani o gazetecilik, iletişim fakültelerini de bunun içine dahil ederek söylüyorum maalesef, o gazetecilik gerçekten müzeye kaldırılmasaydı, e, daha fazla Uğur Mumcu gibi gazeteciler yetişseydi, belki Hrant Dink öldürülmeyecekti. Belki bugün, bugünkü medya iklimini tartışırken başka türlü, e, tartışıyor olacaktık diyerek, e, bitireyim Burcu Bey.
Bu noktada aslında Tolga Çevikel Hoca'nın da uzmanlık alanı olan medya sermaye ilişkileri konusu bağlamında da belki konuyu genişletmek gerekiyor. Çünkü e, salt iletişim fakültelerinde okuyan öğrenciler değil, hakikaten üçümüz de hocalık yapıyoruz. Çok istekli, çok yetenekli, e, kariyerinin başında çok idealist gençler de var. Fakat bu gençler nerede gazetecilik yapacaklar konusunu da tartışmak ve konuşmak gerekiyor. Uğur Mumcu'nun bir yazısından kısa bir alıntıyla Tolga Hoca'ya gitmek istiyorum. Ee, basın neyin aracı diye bir soru sorduğu bir yazısı var. yedi Haziran bin dokuz yüz seksen bir yılında darbenin hemen ertesinde yazmış. Şöyle diyor yazısında: basın özgürlüğünü yok eden ve yozlaştıran sağcısı ve solcusuyla çeşitli düşünce sahiplerinin açık tartışmaları değil, gazetelerin çok kazançlı şirketlerin paravanaları gibi kullanılmasıdır. Çare aranacaksa bu soruna bir çare bulmak gerekmez mi? Tolga Çevikel, medyadaki sermaye yapısı iyi gazeteciliğe nasıl ket vuruyor? Uğur Mumcu, holdingleşmenin yavaş yavaş Babıali'yi ele geçirmeye başladığı bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana daha en başında sürecin bu saptamayı yapmış. Ee, medya sermaye ilişkileri gazeteciliğin kaderini Türkiye'de nasıl etkiliyor?
Evet, ben de herkese merhaba diyerek ve nazik davetiniz için teşekkür ederek sözlerime başlayayım. Ee, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç, ben üniversiteye hazırlanan genç bir lise öğrencisiydim. Haberi aldığımızda e, İzmir'deydim. Ertesi günde e, Cumhuriyet Meydanı'nda çok büyük bir, görkemli bir uğurlamaya katıldığımı hatırlıyorum. Uğur Mumcu'yu e, sadece Cumhuriyet Gazetesi'ndeki köşe yazılarından tanıyordum o genç yaşımda. Ama sonrasında E, tabii ki kitaplarını ve hani araştırmacı gazeteciliğe e, damgasını vuran, ismini veren diyelim, e, dosyalarını, biraz önce Caner Tuna'nın bahsettiği mobilya dosyasından, rabıtadan vesaire ve kitaplarını daha sonrasında okuma e, fırsatım oldu elbette. Uğur Mumcu gazeteciliği tabii ki şey, yani araştırmacı gazetecilik, araştırmacı gazetecinin herhalde en e, basit temel tanımını şöyle yapabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki hani bilgiye, belgeye dayanma meselesi de önemli ama sanıyorum şu husus da önemli. E, güç odaklarının duyulmasını, bilinmesini istemediği e, ama olayları ve olguları ama bilinmesinde kamu yararı olan olayları ve olguları ortaya araştırıp ortaya çıkarma işi ve bunu kamuya sunma işi olarak herhalde araştırmacı gazeteciliği tanımlayabiliriz. Dolayısıyla e, bu anlamda tam olarak Uğur Mumcu'nun yaptığı şey bir araştırmacı gazetecilik ama bunu yani güç odakları derken illa siyasal iktidarlardan bahset, bahsetmiyoruz. Tabii ki bütün e, güç odaklarından bahsediyoruz. Onların duyulmasını, bilinmesini istemediği e, şeyleri ortaya, olayları, olguları ortaya çıkarmaya çalışıyorsanız eğer, işte ölüm de, ne bileyim hapiste, sürgünlerde maalesef bir adım e, uzağınızda oluyor. E, bu anlamda ben de şeyi, e, Uğur Mumcu'yu, Hrant Dink'i ve e, bu ülkede katledilmiş bütün e, gazeteci aydınları anarak, saygıyla anarak başlamış olayım.
Hı hı. Peki.